Arabam T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün karşımızda A W D hibrit versiyonuyla Kia Sportage var. Sportif tasarıma sahip Sportage gücünü yüz elli beygirlik motorundan alıyor. Kia Sportage hakkında detaylar videomuzda yer alacak. Kia Sportage yeni tasarımıyla çok daha karakteristik bir görünüme sahip. Kia modellerinin gelecek tasarım dilini gösteren detaylar göze oldukça fütüristik geliyor. Bu sebeple de yolda bir Sportage gördüğünüzde hemen dikkatinizi çekiyor. Klasik S U V modellerinden farklı olarak tasarlanmış keskin hatlar aracın çok daha albenili olmasını sağlamış. Far tasarımıyla bu değişimi destekleyen model elektrikli bir araç hissi yaratmayı başarıyor. En üst donanım paketinde sunulan on dokuz inç boyutundaki alaşımlı jantlar aracın görsel olarak çok daha iddialı durmasına neden oluyor. Arka tasarımda sizi yenilenen Kia logosu karşılıyor. Metalik alüminyum Sportage yazısı da oldukça kaliteli görünüyor. Arka tasarımda da Kia Sportage dikkat çeken bir tasarım iddiasını ortaya koyuyor. Bagaj kapağını boylu boyuna saran şerit şeklindeki stop lambası akşamları oldukça dikkat çekici bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Elektrikli açılan bagaj kapağının altında beş yüz yirmi altı litrelik bir alan sunulurken koltuklar yattığı zamansa bin yedi yüz on beş litrelik bir bagaj alanı sunuluyor. Bu modelin bir aile aracı olduğunu da hesaba kattığımızda oldukça başarılı bir yükleme alanının olduğunu söylemek mümkün. Çift katlı olan bagaj alanının alt kısmında bir stepne olmamasına rağmen lastik tamir kiti gibi detaylar mevcut. Aynı şekilde bagaj içine yerleştirilmiş L E D aydınlatmalarla akşam yükleme işleriniz daha kolay hale geliyor. Arka yaşam alanında sizi gerçek bir aile otomobilinin karşıladığını söyleyebiliriz. Bununla beraber çift renkli döşeme ve panoramik sunroof ferahlık hissini oldukça arttırıyor. Önceki versiyona göre bir santim daha büyük olan arka yaşam alanı konfor detaylarıyla desteklenmiş. Koltuğun arkasında bulunan askılık ve U S B Type-C çıkışı oldukça kullanışlı detaylardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Üst donanım paketinde sunulan arka koltuk ısıtma opsiyonuysa arka kısımda yolculuk yapacaklar için konforu arttırıyor. Orta kısımda sunulan kol dayama da oldukça işlevsel detaylardan birisi. Sağ ön koltuğu arka kısımdan kontrol edebileceğiniz bir kumanda olması da arka kısım için önemli bir detay. Küçük bir şaft tüneli olmasına rağmen arka kısımda üç kişinin rahat yolculuk etmesi mümkün.
Kia Sportage'ın kokpitinde sizi oldukça ferah bir ortamın karşıladığını söylemek mümkün. Multimedya ekranı ve gösterge panelinin birbiriyle bütünleşik bir tasarımla yerleştirilmiş olduğunu gördüğümüz modelde tamamen dijital ekranlar sizi karşılıyor. Kullanımı oldukça kolay olan bu sistemin geçişleri oldukça sezgisel. Kablolu olarak bağlanabilen Apple CarPlay ve Android Auto özelliklerine ek olarak kablosuz şarj ünitesi mevcut. Araçta ısıtmalı koltuklara ek olarak koltuk soğutma özelliği de sunuluyor. Aynı zamanda direksiyon ısıtma opsiyonu da olan aracın premium modellere de göz kırpması oldukça kolaylaşıyor. Dört çeker bir model olan Sportage, konsolun ortasında yer alan butonlarla dört çeker sürüş dinamiklerini seçebiliyor. Buna ek olarak diferansiyel kilidi ve eğim iniş asistanı da mevcut. Aracın kamera sistemi oldukça başarılı ve grafikleri oldukça net. üç yüz altmış derece kamera sistemi olan aracın çözünürlük konusunda oldukça başarılı olduğunu söylemek mümkün. Sinyal verildiği zaman gösterge tablosunda açılan sinyal kameraları oldukça başarılı. Elektrikli ve hafızalı olan deri koltuklar sürücüyü ve yolcuları oldukça güzel şekilde sarabiliyor. bir nokta altı litre hacmine sahip benzinli motor ünitesi yüz elli beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork değerine sahip. Mild hibrit teknolojisiyle desteklenen model, elektrikli motordan güç alarak performans değerlerini maksimize ediyor. Dört tekerden çekiş özellikleriyle yol tutuş performansını arttıran araç, hafif arazide başarılı işler yapmayı başarıyor. yedi ileri D C T çift kavramalı otomatik şanzımanla kombinlenen araç, motor şanzıman uyumu konusunda bir sorun yaşatmıyor. Araç vites geçişleri konusunda oldukça başarılı. sıfır yüz kilometre hızlanmasını ise fabrika verilerine göre dokuz nokta yedi saniyede tamamlayan Kia Sportage ortalama olarak altı litrelik bir yakıt tüketim değerine sahip. bin beş yüz yetmiş üç kilogramlık boş ağırlığı olan aracın sürüş dinamikleri oldukça tatmin edici denebilir. Eco, normal ve sport sürüş modları olan aracın mild hibrit desteğiyle çok sessiz bir motor çalışması olduğunu söylemek mümkün. Bağımsız süspansiyonları sayesinde oldukça konforlu yolculuklar yapabiliyorsunuz. Kavşak dönüş destekli çarpışma önleme sistemi stabil çalışıyor. Şerit takip asistanı, otoyol sürüş asistanı, kör nokta çarpışma önleme ve arka park çarpışma önleme gibi pek çok güvenlik donanımıyla Kia Sportage oldukça güvenli bir model olduğunu kanıtlıyor. Yeni Kia Sportage Cool, Elegance Comfort, Prestige ve Prestige Smart olmak üzere dört farklı donanım seçeneği bulunuyor. Yeni Kia Sportage Hybrid güncel fiyat listesi ve motor seçenekleri hakkında detaylı bilgi almak isterseniz arabam nokta com sıfır kilometre sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Performans dört nokta beş, tasarım dört, konfor dört nokta beş, teknoloji dört nokta beş, Yakıt tüketimi dört nokta beş. Bu aracın arabam puanı beş üzerinden dört nokta beş puandır. Kia Sportage model aracı sizler için denedik. Beğendiğimiz, hoşumuza gitmeyen detaylara yer verdik. Peki siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarak fikirlerinizi bizimle paylaşabilir, bir sonraki videoda testini görmek istediğiniz marka modeli belirtebilirsiniz. Bu test videolarının daha fazla gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi sürüşler.